Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel Bedwars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kostüme bak. <laughs> Disguise olayım dedim de kostüme bak ya. <laughs> Neyse hadi bakalım oynuyoruz arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go. Şimdi yan tarafa doğru hemen geçmeliyim ve altmış dört tane blok alacağım burada. Çünkü burada diamond birazcık böyle yakın gibi gözükse de aslında iki tane yer geçmemiz lazım. Görmüş olduğunuz gibi beyaz takım da bana doğru geliyor. Ee, ve böyle bir, yap bir şey yapmamız lazım. Arkadaşım sen oraya madem gelirken düşecektin. Niye beni öyle panik yaptırdın ya? Oho, oho. Burayı alayım ben en iyisi. Şöyle bir yapayım ustam. Bir koruma bir olayım. Ondan sonra birazcık rakibe gıcıklık vereyim mi? Rakibe gıcıklık vereyim mi? Sanki çok normal oynuyormuşum. Bir de rakibe gıcıklık vermeye çalışıyorum. Gelecek misin? Ee, oraya geleceksen ben ona, onu yemem ki ben kanka. Ben onu yemem ki. Kanka ben bunu yemem. Birisi şuna söyleyebilir mi benim çok eski bir oyuncu olduğumu? Abo. Abo abo. Abo abo. Abo abo. Abo abo. <laughs> Yes. Kırdım. Sen ne yaptın ya öyle? Hepimizi güldürdün. Sağ olasın ya. Teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ ol, çok sağ ol. on oldu. Geldik buraya. Bu oldu. Geleceksin mi? Ben şöyle gene bir durayım. Bu kendi kendine düşer zaten. Aa geldi lan. Adam geldi. <laughs> Ustam ne yaptın ya öyle? Hoş geldin, hoş geldin. Sefa getirdin, gel. <laughs> Ya abicim gerçekten var ya, bu rakiplerin komik halleri beni bitiriyor ya. Ya kardeşim oraya gitmişsin yedi tane gold'u hemen harcamışsın. Oraya öyle hemen gold'u harcarsan ben de koruma bir basar şaşırtırım. Görmüş olduğunuz gibi. Şaşırtırım. Bunları buraya bir bırakalım. Ondan sonra şuradan bir şunu alalım, şundan şunu alalım. Hadi bir koruma iki basıp merkeze gidelim. Let's go. Bu harita güzel haritadır. İyi haritadır. He, şöyle bir şey mi yapsam acaba ya? Bir gıcık bir oyun tarzı var da onu yapsam mı diye düşündüm. Hadi o sefer de öyle oynayalım. Aklıma gelmişken yapayım dedim. Arkadaşlar ne basıyoruz? Fırın. Evet yanlış duymadınız. Fırın basıyoruz. Fırında kasılıyoruz. Ee, burada diamondlardan koruma keskinlik yapıyoruz. Falan filan o şekilde oynayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go. Merkeze gitmiyorum abi. Fırından alacağım her şeyi. Öyle kasılacağım. Sağlamlaştım. Böyle ikna olduğum zaman da gideceğim rakiplere. Ha, bu sefer de böyle. Ne zamanın oyun tarzı bu? iki bin on altı. <laughs> O öyle bir oyun tarzı işte. Hadi bakalım yapalım birazcık bir şeyler. Ben de aklıma şimdi geldi bu arada. Böyle planım yoktu. Şimdi aklıma geldi. O zaman birazcık bizim bedimizi şöyle bir güzelleştirmemiz lazım ya. Böyle bedi kötü bir şekilde bırakamayız. Evet, bedimizi böyle kötü bir şekilde bırakamayız. Ee, iyi kaplamamız lazım. Öyle yün mün de yetmez. Evet, şakasız base'imizde bir heal pool falan lazım. Evet şöyle bir gelelim hemen. İkinci fırınımızı basalım.
Ee, ikinci fırını da bastık. Base'lerden bayağı sağlam çıkıyor şu anda malzemeler. Bana gelmeyin ya. Birazcık eğlenmek istiyorum. Gerçekten bu oyun tarzını uzun zamandır oynamıyordum. Birazcık takılayım dedim böyle bir oyun tarzıyla. Vay, oradaki sarı kardeşim ne yapıyor ya öyle? Sarı kardeşim hemen buradan bir ateş topu atsam. Ondan sonra onun diamondlarını da ben alsam. Olur mu olur. Şöyle bir yapalım ama geç kaldım ya. Erkenden atmalıydım. <laughs> Benle beraber bir kişi daha da ateş topu atmış ha bu arada. Etrafa da bakalım. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Oynanmaması gereken bir oyun tarzı. Ama neden yapıyorum? Birazcık keyif olsun ya. E zaten merkeze alsam zaten kazanacağım yani oyunu. Şöyle ikişer ikişer alalım. Buraları bir endstone falan kapatalım. Tamam mı? Endstone falan birazcık böyle bir kaplayalım, kapatalım, bir şeyler yapalım. Cam falan mı kapatsam acaba ya? Endstone mu yapsam, cam mı yapsam? Önce bir endstone yapayım. Endstone da buraya yetmez ki bu arada. <laughs> Şuraya goldları falan bir bırakalım. Geri kalanları tahta falan mı yapsam acaba? Daha mantıklı. <laughs> Daha mantıklı oldu. Şu an daha mantıklı oldu, evet. Şu an çok daha mantıklı oldu arkadaşlar. En azından ucuz yani tahta. Endstone ne ya öyle? Pahalı. Şimdi base'imizde elmas, pardon base'imizde zümrüt çıkmasını sağlayacağımız seviyeye geçeceğiz. Base'imize zümrüt çıkmasını sağlayacağımız seviyeye geçtiğimiz andan itibaren de ne yapıyoruz abi? Artık ondan sonrası keyif. Ondan sonrası artık keyif. Bu kadar kapatmak bence yeterli. Fazla da büyük kapatırsak şimdi bedimize şey olabilir. Görüş açımızı kapatabilir. Anlatmak istediğim oydu. Görüş açımızı kapatmasın bedimiz. Çok da büyük kapatmayalım. Çok güzel bir seviyedeyiz şu anda. Fırınımızı yükselttik. Evet. Ve artık base'imizde emerald'lar çıkacak mı? Oh no! Buna basacaktım, buna bastım. Yaptığım hataya bir gel. Yaptığım hataya bir bak. Eyvah eyvah. Ne yaptım ben ya? Neyse olur öyle. El alışkanlığı arkadaşlar. Şimdi insan gidip oraya o tarafa doğru basmak istiyor. Ben hemen şuradan bir elmas kılıçlarımı alayım şöyle. Heh, tamamdır. Şunları şöyle bırakayım. Şunları şöyle bırakayım. Ustam şöyle bir golem falan alayım mı ben? Bu ne diyormuş bu? Bu neymiş bu? Ben bunu bir denerim. Bir dakika, ben bunu bir denerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu bir denerim. Bunu hiç daha görmediğim bir eşya bu galiba. Dur bakayım şöyle bir altın elmayı şuraya alalım. Üçüncü slotta bir değerlendiririz şimdi. Rakip bize gelsin bakayım ne olacak şimdi ya acaba? Bir şeyler dedi ama tam anlamadım ben. Şöyle bir base'imizde zümrüt çıksın arkadaşlar. He, şöyle bir zümrütümüzü alalım ya. İlk zümrütümüz nerede? Ha, burada, tamamdır. Hayda, bir şey oldu orada. Bir şey yaşandı orada. Ben bir golem alayım bir tane. Bunları geri tekrar buraya bırakayım. Sonra tekrar bu burada kalsın. Birbirlerini de kestiler. Merkeze gitmiyorum abi. Merkezdeki emerald'ları almayacağım. Noob tarzıyla oynayıp oyunu kazanacağım. Bugün böyleyiz kardeşim. Şöyle sandalyeme de bir yerleşeyim. Heh, bir böyle denemek istiyorum. Bir yandan da diyorum ki ya Erşen'cim bir dur. Bir Ender Pearl falan al. Bir Ender Pearl alacağım ben bu arada. Hala o base'de oturuyor bekliyor.
Ee, peki bir şey söyleyeceğim. Öteki grili arkadaş nerede? Ben bir görürsem sizlerden bir tanesini bir ateş topuyla böyle bir aşağı atmak isterim. He, at, atmayayım en iyisi. Şimdi üzerinizde bir şey yoktur boş boşuna. Diamondları aldın mı? Aldın mı diamondları? Aldın diamondları. Merkeze gideceksin sen muhtemelen. Şöyle bir yapayım. Ustam niye gitmedin ya? Tam dönecektin oradan ne güzel. Orada ne güzel dönecektin. Biz de ne güzel seni aşağı atacaktık ya. Yani şu rakiplerden gelecek ikişer tane üçer tane falan elmasa ihtiyacım var. Onu söyleyeyim. Aha gitti, o da onu kıracak. Hadi kırsana he. Koş. Koş. Aferin. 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 Aferin sana. Yey. İşte bu. <laughs> Helal be sana. Yürü be. Kim tutar seni? Ender Pearl'ü aldıktan sonra üzerime golemleri molemleri malzemeleri alacağım arkadaşlar. Öyle hemen almak istemiyorum. Şimdi bizim base'de kaç tane vardı? beş tane falan vardı diye düşünüyorum. yedi oldu galiba şu anda. Ee, evet yedi oldu. Şimdi arkadaşlar almamız gereken bir karar var. sekize koruma üç mü basacaksın Erşen'cim? Yoksa son seviye fırın mı? Son seviye fırını bas. Daha fazla zümrüt çıksın dayı. <laughs> Abo, abo rakip. Rakip neler neler diyor öyle. Evet şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şunlardan gelelim. Golem falan aldık mı? Golem burada. Alalım. Golemlerimizi de alalım. Golemleri iki tane daha aldık. Birazcık daha alt elma alalım. Bir pearl'üm var mı ya benim? Ah var, pearl'üm artık var. Şu yeni eşyayı size göstermek istiyorum da. He, merkezdesiniz. Tamamdır ustam. Olur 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 olur. Olur. Olur, sizi düşürmek istemiyorum ya şimdi. Siz bir düşmeyin abi, tamam mı? Siz bize bir gelin. Ben de bu noob taktiğiyle fırını fullledim bu arada. Fırın full seviye arkadaşlar. Yok fırın full seviye değil. üç seviye. Emerald veriyor ama. <laughs> Koruma üç yaptım ben kendime. Birazcık korktum da. Evet oradan birazcık malzeme alıp gidecek. Düşme ha sakın. Şuradan ateş topu atıp seni düşürmek vardı ama maalesef yapmayacağım. Şu yeni eşyayı denemek istiyorum. Yeni eşyayı denemek istiyorum. Çok istiyorum ben de denemeyi. on altı tane buradan gold diamond alamayacağım için. Hey Aqua diyor. Merhaba merhaba merhaba. Bu arkadaşımız kestikten sonra ağır konuştu. Buna kesilmemeliyiz arkadaşlar. Eğer ben buna kesilirsem bize de çok ağır konuşur. Onu söyleyeyim yani. <laughs> Bunun dilinden kurtulamayız yani şu anda. Pöl möl alır bu vardı. Görünmezlik görünmezlik alır bu. Ee, bizim base'de kapışırken ben bunun altına bir şeyler koymak, şunlardan koymak istiyorum ya. Bu, bu ne bu? Bu ne? Ee, rakip bunun üzerine basacak galiba ya. Rakip bunun üzerine basmasını istiyor galiba da. Oradan gelme kardeş. Normal düz yürü gel. Şimdi ustam bir gelme istersen. E, gelecek misin yukarı? E, gel gel yukarı gel yukarı gel tamam. Yukarı gel, koruma üç yüz. Ee, son seviye ben fırın basar mıyım? Son seviye fırın basamam. <laughs> Son seviye fırın basamam abi. Ustam ustam geliyor adam geliyor adam. Adam geliyor adam. Şöyle bir yerini de bir ispiyonlayalım rakibimizin. Rakibimizin yerini ispiyonlamaya gerek yok. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelme dur. Görünmez olacak mı? Görünmez olacak mı? Oldu bile. <laughs> Ya abi.
<laughs> Dur yerini bir göstereyim şunun ben ya. Tamamdır. yirmi blok, yirmi bir blok tepemde galiba şu anda. Ateş topu, pardon. T N T falan geldi ustam, T N T geliyor. T N T geldi şu anda. İnecek mi? İndi mi? İniyor. T N T'lerle geliyor. T N T'lerle gel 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 gel. Buyur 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 buyur. T N T'lerle buyur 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 buyur. O zaman gel. O zaman gel. Geldin mi? Gel. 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 Yanıma gel. Senin için sürprizim var. Şuna basar mısın? Oho! İnanılmaz bir eşyaymış. İnanılmaz bir eşyaymış o. O ne öyle? Vay be! İlk defa görüyorum abi eşyayı. Süperdi. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Golemleri kullanmadık. Evet. Sorun değil. Problem değil. Eski bir oyun tarzıyla oynamış olduk. Böyle noob bir oyun tarzıyla oynamış olduk. Ben eskiden ne yapardım Bedwars'ı öğrenme aşamasındayken? Diamond'a gider gelirdim. Fırınımı yükseltirdim. Fırınımı yükseltirdim. Emerald kasardım. Diamond zırh, Diamond kılıç alırdım. Sonra Ender Pearl'leri falan alır. Korumalarımı yükseltir. Ondan sonra giderim. kırk beş dakika sürerdi oyun. <laughs> Öyle oynamak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.